Merhaba değerli ziyaretçilerimiz, hoş geldiniz tekrar. S L G Ahşap Tasarım Galerimiz çekim masası üzerinde şu an farklı konseptte bir çiçeklik çalışmamız mevcut. Bu çalışmada en çok sevdiğim taraf şu çınar ağacının, <laughs> yine diğer çalışmalarımda da biraz size garip gelecek ama ee, ne tuhaf sevgim varmış, beğenim varmış diye çınar ağacının kabuğundaki yara. Ya insanoğlu işte bir ne bileyim küçük evren, mikro dünya, mikro alem, her şeyden bir pay alır, her şeyden bir nebze, bir hikmet çıkartırmış. Bu ağacın üzerindeki doğal şartların, doğal sürecin verdiği yarayı da aynı bizim hayatta aldığımız yaralı kalbimize benzetiyorum. Onun için seviyorum. Ne yapayım yani, etrafında da çam ağa-, şey, ceviz ağacından birleştirdik, bir parça oluşturduk. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Bu bir çiçeklik tarzımız. Sukulent tarzı küçük kaktüs ya da küçük yapraklı, küçük gövdeli çiçekler dikilebiliyor. Şunlar farklı yönlere doğru çevrilebilir. O sola, bu sağa, bu da yukarıya. Arkasında, arka kısmında tornada işlediğimiz ceviz ve çam karma, arasında da çınar şeyler var. Bu bizim dönen tablamızdan daha geniş olduğu için bunu döndüremiyoruz. Elimize döndürelim. Evet, bu bir çiçeklik değerli arkadaşlarımız. Su kabağından. Bu kabakları bahçede yetiştiriyorum. Evvel sene, geçen sene bol miktarda kabak yetiştirdim. Her yer su kabağı kurusu oldu. Bu sene ben de bir şey yapmadım. Herhalde birkaç sene böylesi tasarımlarımız da bize yeter. Mevcut kabaklarımız. Ee, böylesi güzel bir sukulent, üçlü, üç saksılı çiçekliğimizle bu videomuzda kapatalım. Beğeniniz, paylaşımınız, yorumlarınız, katkı sağladığınız her şey için Servet Levent Gündüz olarak teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.